Bunun farları. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Böyle bir gece videosu yapacağım. Kubota M yüz otuz beş G X iki modeliyle tarlaya tane almaya gidiyorum. O şekilden geldi. Bunun tepe lambalı. Heh. Tamam, şöyle. Şuradan vitesli. Şu an H, yani hızlı üç vites var. L, M, H olarak şu an hızlı vitesin beşi ile gidiyorum. üç ana vites. üç ana vitesin her birinde sekiz ara kademe var. altı, yedi, sekiz. Şimdi tepe lambası. Heh. Tepe lambamızı da açtım. Evet. Ön süspansiyon var arkadaşlar bu traktörde. O yüzden çok daha stabil gidiyor traktör. Şöyle hızlanıyorum, son gaz. Hiç hissetmiyor bile, durmaksızın gidiyor. Hız olarak da otuz sekiz nokta dokuz, otuz dokuz basıyor. Bu traktörün bu vites olaylarında sürekli her buçuğa bastığınızda bu sesi veriyor. Kamerada inşallah güzel alıyordur. Karanlıkta daha önce çekim yapmamıştım bu şekilde.
Şu koltuğum da benim biraz, hop vitese de bastık. Şuradan direksiyonu oynatamıyoruz. Heh, şurada aşağıda kalıyor biraz direksiyon ayarı. Şöyle biraz daha yapayım. Heh. Tam direksiyon derinliğiyle yüksek ileri geri oynatan kollar, alt alta iki tane kol var bunda. Şu öndeki lambaları kapatayım. Aynen böyle daha iyi. Şimdi karşıdan gelenin gözünü almayalım. Bu Kubota'nın diğer modellerine kıyasla en rahat olduğu model. Yani benim bindiğim en rahat model. doksan beş, kırk, yüz sekiz, yüz on G X'ten sonra bu en rahatı, yani bu en rahatı. Ön süspansiyon olduğu için muhtemelen. Hız olarak da şurada yazıyor. otuz dokuz nokta üç şu an hızı. Yani kırk basmıyor traktör arkadaşlar. Burada küçük bir yol bilgisayarı var. Yakıtı saatini gösteriyor. Çalışma saatini, ne kadar anlık olarak yaktığını vesaire gibi bilgiler burada. Motor devrini sabitlediğiniz devirleri burada görüyorsunuz. Burada bayağı bir fonksiyon var. Ön süspansiyonla ilgili olan fonksiyonlar falan. İnşallah kamerada dediğim gibi güzel çıkıyordur. E şöyle camımız biraz parladı. Işığı açtım size içerisi biraz görünsün diye. Şimdi şurada el gazı gayet rahat konumda şu kolçakta. Vitesler ve el gazı, devir sabitleme, hidrolik kolların hassasiyeti yukarı aşağı pozisyonları burada konumlandırılmış, gayet güzel. Yani buradan çok rahat kullanabiliyorsunuz.
Bu traktörde otomatik vites de var. Fakat otomatik vitesi biraz değişik. Dediğim gibi mesela şimdi bir ana viteste sekiz tane ara kademe var. Ama sekiz ara kademe otomatik olarak geçirmiyor. Neden geçirmiyor bilmiyorum. sekizli grubun içinde istediğiniz dört tanesini birden dört, ikiden beş, altı o şekil aralarda yapabiliyor. sekiz kademe içinde istediğiniz dörtlüyü sıralı olarak istediğiniz dörtlüyü otomatik olarak geçirebiliyor. Onu da şöyle yapalım. Şurada aşağıda tarla modu olarak otomatik var. Şurada yukarıda otomatik. Şurada ekranda çıktı direkt. Bu tarla modu, bu yol modu. Şimdi basalım. Yani vites attığınızda kükrüyor resmen, önü kalkıyor traktörün. Ön süspansiyon olduğu için yani bu sürekli zıplayarak geçtiğimiz yollardan gayet rahat bir şekilde geçebiliyorum. Ön taraf darbeyi aldığı için arkası o kadar zıplatmıyor. Yani şu an otuz otuz beş kilometre hızla gidiyor traktör. Düşünce gayet iyi. Bu şekilde arkadaşlar içi traktörün. Ben şunu kapatmak zorundayım. Çünkü çok gözümü alıyor. Bu şekilde inşallah görüyorsunuzdur. Boşa çekim yapmak istemem sizler için. Yani geceden geldiği için gece bindim. Bir abiye yardıma gidiyorum. Yani önde çukuru görüyorum. Ön taraf çukuru hissetmiyor. Çukuru gördüğüm halde yağ gibi kayıyor. Bir arka tekerleklerde biraz alıyor çukuru. O zaman hissediyorum. Yani ön süspansiyonu gerçekten başarılı. Yani kalan yerleriyle ilgili pek bir fikrim yok yani, bilgi sahibi değilim. Çekişin güzel olduğunu gördüm. Lazer tespihde çekiyor makine. Ama onun dışında dediğim gibi yol konumunda konfor olarak çok güzel. Yani benim aklıma takılan sadece bu vites tuşları. Yani her vitesi arttıracağın zaman, düşüreceğin zaman şu sesi vermesi ne takılmıştım. Ki otomatiğe de alsanız otomatik geçirdiği halde yine bu sesi veriyor traktör içeri. Yani nedenini bilemiyorum. Anladığım kadarıyla da iptal edilebilen bir sistem değilmiş. Her türlü ötecek diyorlar yani.
Orada bir traktör geliyor ama bekleyeyim bir. Çünkü yol dar burada. Orada da nasıl döneceğiz? İleri geri vesaire gibi bir şey olacak. Şuradan vitesleri düşürelim bir. Ha dediğim gibi üç ana vites, her ana vitesi de sekize bölen bir buçuk sistemi var traktörün. Düşününce şanzıman çok geniş, çok güzel yani. Kesintisiz olarak sekiz vites değiştirebiliyorsunuz. Bu arazide gerçekten iyi. Yani benim düşüncem gerçekten iyi. El gazı da buradan gayet iyi. Rahat. Devir sabitlemesi, her şey kolçakta olması güzel. Şu tepe lambamızı kapatalım. Şu lambamızı kapatalım. Ah, traktörde kim ki? Neyse biz gidelim. Muhtemelen makine yanaştı. Benim bekliyor. Bilemedim ama her türlü döneriz olmazsa da. Arkadaşlar bu arada traktörde feci bir tur var. Bir de B-Speed denen bir önlerin dönüşlerde arkalara göre tur olarak biraz daha fazla döndüren bir sistem var traktörün üstünde. Öyle olunca da çok acayip dönüyor. Zaten manevra çok aşırı fazlayken B-Speed'le beraber olduğu yerden dönebiliyor traktör. Burası duruyor. Biçmemişler. Evet, Massey burada. Hayda, arızam var makinede. Ne oldu Can? Gel. Ne oldu, arızam var?
Yok, balaban sıkıştı bu.
Bağlaması yatıklar değil mi? Yatık var.
Evet.
Neresi biçildi? Bu tava.
Bu da bak sadece.
O kadar.
Evet.
Aşağıları burası duruyor.
Duruyor.
Azı gitmiş, çoğu kalmış.
Evet.
Ben nereden döneceğim?
Sen hemen şu yola.
Oğlum o yoldan dönüp nereye yanaşacağız?
Biliyorum yani İran
Orada onlar değil mi? Makinenin şeyinde.
Evet.
Neyse durdurayım ben bunu burada.
Tamam.
Bakalım ne olmuş.
Ha, bunda arkadaşlar şunu ana vitesi boşalmanız gerekiyor, yoksa çalışmıyor. Şu farları kapatalım. Bu ana vitesi mecbur boşaltıyorsunuz. Shuttle'ı boşalmanız kurtarmıyor. Şurada bir yerdeydi ışıklar ama aynen buradaymış. Şurada kuru tava burası. Şuraya dönüp bırakayım ben bunu. Şöyle turunu da görün arkadaşlar. Yani böyle bir tur yok. B C P'de zaten almaya gerek yok. Şöyle görüyorsunuz gayet muazzam dönüyor, artı arış aynen kurtardı. Makinenin boğaz tıkanmış. Eski yatık saplar vardı oraya vurduğu için. Yani bunlar olabilecek şeyler makinalarda. Şimdi biz bunu böyle bırakalım. Bu arada arkadaşlar pamuklar fren gibi. Şey, frenler <laughs> pamuk gibi, tam tersi oldu. Frenleri çok iyi traktörün tüm Kubota'larda da gerçi öyle de. Şurada bilgisayarda da kontağı kapadığınızda yakan, yani ilk çalış-, yani çalıştırdığınızdan durdurduğunuza kadar yakan yakıtı gösteriyor sanırım. Şimdi şöyle göstereyim size, alırsa eğer kamera. Yani on bir gram gibi, on bir mil, sıfır nokta on bir mil gibi bir şey yakmış. Yani şurada iki dakika çalıştırdım. Öyle günlük olarak yakıtı görebiliyorsunuz.
Abi iyi olan bir tane orak vardı.
İyi olan olarak vardı. Heh. Hangisi?
Bir dakika. Bu değil.
Can o sekiz çizmiş, o iyi değil.
Evet, ben çizdirdim onu.
Evet sen çizdirdin biliyorum, farkındayım. Dur, debriyajın üstüne koyma bunları.
Sıkıntı.
Kullanacağız bunu yani.
Sıkıntı yok.
Hadi kapat bakalım. Şu bıçağımızı kaldıralım. Şuradan arka lambalarımız aynen. Bu römork full dolu. Şimdi bunu kenara çekeyim.
Bunu çekeyim. Diğer Kubota oraya şimdi yanaşacak. Ona ilave yapacağız. Böyle değişik bir gece çekimi oldu size bu. Şöyle farkları yaksak da olur. Zaten onlar bir şey göstermiyor. Hani işimize yaramıyor. Gösteriyor da. Bu ışıklar daha iyi. Aynen. Hem bıçağı çok kaldırdığımızda ana farları kesiyor. Yani görüşe biraz engel oluyor. Şöyle şuradan dönüp ileri çekeyim ben bunu. Çünkü yanından geçmemiz gerekecek. Şurayı kenara doğru yanaşayım. Oradan çıkınca rahat rahat dönelim. Şöyle ikinin A'sıyla ağır ağır. Şöyle güzel. Arkadaşlar şimdi bunda bıçak var diye ben bunda prensip gereği el freni çekmiyorum. Şöyle yapıyorum. Şöyle önleri de kaldırabiliyor. Efendim abi. Tamam, tamamdır. Yani el freni niyetine bıçağı salıyorum. Zaten hareket etme şansı yok. Kepçe misali düşünün. Şimdi su neredeydi? Ha, sular boş. Aynen bir tanesinde var. Onu da alalım. Gidelim. Bu akşam videolar bayağı karışık olacak. Evet, burada da John Deere altı bin iki yüz on beş serisi var. Orijinal kabin değil. Sonradan kabin ama pek alışık olduğunuz bir model değil. Şu kameraya bakalım da. Aynen şöyle güzel. Pek alışık olduğunuz bir model değil sizin de. Burada shuttle'ı var. Power shuttle. Bunun vitesleri şurada bir kilit sistem vardı ama. Heh.
Vallahi unuttum bunu vitesten ama çalıştırayım bir bakacağım. Şunun farlarını bir açalım. Önümüzü görelim. Şimdi el freni zaten kullanılmıyor bunda. Aynen vitese doğru atmışım. Bu takviye bu ana vites olması lazımdı diye hatırlıyorum ama tam emin değilim yine. Bunun başka lambası yok muydu? Neyse şöyle. Oho, muazzam tur var traktörde. Direksiyon pamuk zaten. Yani şöyle görebiliyorsunuz bilmiyorum ama bu şekilde. dokuz bin üç yüz elli iki saatte. Ben şöyle ya. Ben diyorum bir yerde ışık var ama ben şöyle acık yüzümüz gözümüz görünsün. Hop. Oradaki vitese geçmedi. Şöyle ağır ağır. Arkada ışık olmaması kötü. Ama direksiyon pamuk. Kubota'dan da yumuşak, Massey'den de yumuşak. Abi arkasını göremiyorum hiç.
Devam et. Solda hafif. Sol yap. Yürü. Yürü doğru, yürü, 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 yürü. Biraz daha. Tamam.
Şu bıçağımızı kaldıralım. Şu. Heh.
Arkadaşlar bu gece işler karışık. Şimdi gideceğim, bu arabayı bırakacağım, başka araba alacağım. Şarjım da aksi gibi bitmek üzere. Şimdi kapatıyorum, çekimi uzatmayacağım. Belki önemli bir an olursa onu çekmeye çalışacağım. Bu videoyu şu an burada <laughs> kesiyorum. Belki ucunu eklerim. Ekleyemezsem de kısmet artık. Arkadaşlar şimdi John Deere ile gidiyorum. Yağmur bastırdı. Tarlanın yarısı kaldı. üçten dörde atarken ses yapıyor. üç ile dört arası sanki iki vites var gibi, bilmiyorum artık şanzımanlar nasıl. Yağmur iyiden iyiye hızlandı. Ne varsa son sürat eve gidiyorum. Dönüp çünkü diğer traktörü de alacağız. Vay gözüme yağmur geldi ya ön taraftan.